Evet.
Evet Erkan Bey, Erkan Canpolat Beyefendi, Sayın Dilek Kaya Hanımefendi'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz efendim?
Evet.
Evet, şahitlerimiz Ebru Hanım, Murat Bey. Efendim beyanları duydunuz değil mi? Duydunuz mu? Evet, şahitlik ediyor muyuz? Hep beraber şahidiz. O halde buyurun imzaları diyoruz. Buyurun.
Abi az daha öne çıkabilirsin.
Abi hep geri atıyorlar ya. Ne yapıyorlar? Saygı gösteriyor.
Ben beklerim bunları.
<laughs> Öncelik onların olsun. Benim başım burası. Beni mahvediyorsun.
Patlamaya bir arada olmasın.
Çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Dilek Hanım ve Erkan Bey hepimizin şahitliğinde evlenmek istediklerini bir kez daha beyan ettiler. Türk Medeni Kanunumuzun ve Belediye Başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak Dilek Erkan çiftini, bu güzel çiftimizi huzurlarınızda karı koca ilan ediyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, kurmuş olduğumuz bu yeni yuvanızda bir ömür boyu mutlu olmanızı diliyor ve yine inşallah birlikte bir ömür boyu taşımanız ve kullanmanız dileğiyle ben bu evlenme cüzdanını çiftimize beraber veriyorum. Şimdi buyurun efendim, buyurun. Mutluluk dolu güzel yarınlar diliyorum.
Evet, şahitlerimizi tebrik edin. Buyurun, damat bey'i de alkış alalım. Şahitlerimizi de şöyle alalım. Bir fotoğraf alacağız. Buyurun. Lütfen.